İyi akşamlar dostlar. 25 Ağustos 2023 seansın kapanmasına yaklaşık 1,5 saat kala arkadaşlar kamu aydınlatma platformuna bir kaba haberi geldi. Saat 16.33'te. Peki ne diyor? Baktığımız zaman borsada işlem gören tipe dönüşümü duyurusu arkadaşlar. Burada aslında diğerleri ıvır zıvır ama şöyle bakalım. Bakın Osmanlı Yatırım Menkul Değerler'de Mina Tatlısu arkadaşlar 10.000 lot satacak gözüküyor. Demet Çetin Doğan ise arkadaşlar Hacı Ömer Sabancı Holding AŞ'de bulunan 1 milyon lotu arkadaşlar satmak için başvuruda bulunuyor. Peki açıklamada ne diyor? Bakın aynen söyleyeyim. Sermaye piyasasının bilmem ne maddesi gereğince pay senetleri borsada işlem gören ortakların kurul kaydında olan ancak borsada işlem görmeyen statüdeki pay senetlerinin borsada satışa konu edilebilmesi amacıyla, bakın önemli burası, borsada satışa konu edilmesi amacıyla Merkezi Kayıt Kuruluşu'na yapılan başvurular aşağıdaki gibidir. Demet Çetin Doğan arkadaşlar 1 milyon lot Sabancı Holding hissesini satıyor. İBİTAŞ'tan da arkadaşlar ufak ıvır zıvır lotlar var. Bunları tabii ki toplasam belki 4-5 lot yapar yapmaz. Bunların da satışı söz konusu. Tabii Hacı Ömer Sabancı Holding dışında arkadaşlar Osmanlı Yatırım Menkul Değerlerinin de 10.000 lotu satılıyor arkadaşlar Mina Tatlısu tarafından. Hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.